Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde bir kaza yapmıştım. Bu kazadan sonra videoda sizlere servis şirketinin kendi tamirhanesi varmış, orada yapılacakmış, anlaşmalıymış vesaire. Orada yapılacak demiştim ama aracı götürdüğüm zaman bir hesaplama yapıldı, bir ücret çıkardılar. İşte kendilerine çok geldi, işte tampon tamiri, işte difüzör değişimi ve nikelajların da değişimi gerekiyordu. Bunun için çıkan ücret onlara fazla geldi. Onlara fazla geldiği için de bu sefer basit düşüncelere girdiler. İşte orayı öyle düzeltiriz, burayı böyle düzeltiriz falan demeye başladılar. Ben dedim ki hani açıkçası dedim hani güzel bir şey çıkmayacaksa ortaya, yani değmez, kıymeti yok. Benim bu arabanın tamponu daha önce hiçbir zaman değişmedi veyahut da onarım görmedi. Bu arabanın tamponu sıfır tampon. Ha ben yine değişimini de istemiyorum sizden ama en azından bir difüzör değişsin, tampon da e, sökülsün, plastik tamircisinde tamir edilsin. Üzerine de nikelajları yeni alınsın dedim. Ha bunun fiyatı, maliyeti onlara çok geldi. E, bunu yapamayacaksanız dedim, o zaman sigortadan yapalım bu işi, tutanağımızı tutalım dedim. Tamam dediler, onlar da kabul ettiler. Gittik yerlerine, tutanağımızı tuttuk, doldurduk. Hatta şöyle göstereyim size. Bu şekilde arkadaşlar tutanağımızı vesaire tuttuk. Şimdi arkadaşlar yola çıkacağız. Ben Ares ya da Auto King'e götürmeyi düşünüyorum. Şu anda ikisine de bir gideceğim. İkisine de bir bakacağım. Bakalım hangisi daha iyi bana gelirse, hangisi daha iyi olacağına güvenirsem oraya götüreceğim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum. Evet, şu anda yoldayım. Ares ya da dediğim gibi Auto King'e gitmeye çalışacağım. E, bakalım e, orada hangisi bana daha yatkın gelirse, hangisinin sundukları daha e, mantıklı gelirse ya da hangisine daha sıcak hissedersem oraya gireceğim arkadaşlar. E, arkamda da bu arada bir tane M beş var. Eğer e, böyle bir uygun vaziyet bulursam önüme geçmesine müsaade edeceğim. Size de onu göstereceğim. Her neyse. E, bu tarz kazalarda genellikle soğukkanlı olmanız gerekiyor. Ben heyecan yaptım. Hani e, ilk kazam olmasına rağmen yine de heyecan yaptım o akşam. E, ama mesela o akşam kötü niyetli birileri olmuş olsaydı karşı taraf, e, nasıl olsa tutanağımızı tutmadık deyip gidebilirlerdi. En azından orada tutanağı tutup e, aracı yaptırmazlarsa devreye e, sokabilirdik. Yani bir hak talebimiz olabilirdi. Arkadaşlar bu arada ben bu aracı servise yaptırmayı da düşündüm Doğuş Oto'ya. Fakat şöyle bir durum var. Bu arabanın kaskosu var. Evet, servise yaptırabilirim. Ama durum şu arkadaşlar, servise gittiğimizde servis kesinlikle hiçbir parçasına onarım yapmayacak. Yani e, tamponun ufacık bir çatlağı için tamponu onarmak yerine onu komple değiştirecek. Tampon değiştiği için üzerindeki diğer nikelajdı, kedi gözleriydi e, gibi parçalar da değişecek. Sağ sol braketler değişecek. Yani birçok parçası değişecek arkadaşlar. Bu sefer de benim tahminim tabii bu yedi sekiz bin liralık bir hasar kaydı çıkacak ortaya. E, arabayı satacağımız zaman da bu bizim karşımıza çıkacak. Yani bunu açıklamak zorunda kalacağız. Arka taraftan evet kaza fotoğrafları var elimizde. Böyle bir kaza var. Fakat yedi sekiz bin lira tutamaz gibi e, başta düşünülüyor. Çünkü baktığınız zaman gerçekten hiçbir şey yokmuş gibi sanki. Bu arada yaklaştık geldik arkadaşlar. Ee, önümüzde Ares Oto'nun tabelalarını gördük. Ulan geçtik galiba ya.
Yani şuradan giriş yapacağım arkadaşlar. Aa, buradan giriş yok. Burada otobüs durağı varmış. İleriden döneceğim o zaman. İleriden dönüş yapacağım. Keşke o ilk kaçırdığımız yeri kaçırmasaydım. Şimdi arkadaşlar Ares Oto burada. Yani Ares servis daha doğrusu burada. Bir oraya gireceğim bakalım. Sigortadan yaptıracağım arkadaşlar. Kaskoyu devreye sokmayacağım. Sigortadan yapıldığı zaman da yine daha e, düşük miktarlar tabii tutul, e, çıkacak ortaya. Çünkü onarım yapılacak. Bu tarz zaten Ares gibi, Auto King gibi yerlerde mini onarım konusunda kendini ispatlamış markalar, bilindik yerler, en azından garantili yerler, öyle diyebilirim. E, memnun olmadığınız zaman e, aracı ikinci kez yaptırabiliyorsunuz gibi gibi avantajları var. O yüzden buraya geldik. Arkadaşlar Ares Oto burada. Az ileride de Auto King var. İkisine de şimdi bir girip e, fikir alacağım. İkisinden de bakalım nasıl bir yaklaşım göreceğiz. Ona göre tabii işlemlerimizi sağlayacağız. Auto King de burada. Bayağı da bir şeyi var yani. Müşterisi var. Evet arkadaşlar, Auto King'de görüştüm şimdi. Auto King'deki servis danışmanının dediği şey, kaskodan yaptırmak istersen yaptırabiliriz. Kaskodan daha hızlı olur. Yaklaşık kasko ile trafik poliçesi arasında bir on beş günlük süreç olur dedi. Ben dedim ki kaskodan yaptırırsak benim kaskom bozulur mu? Eğer ki sen suçlu çıkmazsan sana hiçbir kasko bozulması yansımaz dedi. Karşı taraf suçluysa eğer ki dedi kaskom bozulmuyor dedi ve arasında yaklaşık on beş günlük bir süreç oluyor dedi. İstersen bir e, kaskonu kontrol edelim dedi. Anlaşmamız varsa kasko üzerinden açalım dedi. Tamam dedim. Kasko poliçemi gösterdim. Benim kaskomun poliçesi Mapfre'ye ait arkadaşlar. Mapfre ile anlaşmalarının olmadığını söyledi. Hani ben sizin e, beklemenizi istemem şahsen dedi. İsterseniz kasko ile yaptırabileceğiniz bir yerle görüşün dedi. E, ben de dedim ki hani Ares'e gitsem dedim, Ares'in anlaşması var mıdır dedim. Yani büyük ihtimalle vardır dedi. Çünkü benim anlaşmam olmadığı yerlerde onların anlaşması olabiliyor dedi. Ya trafik poliçesinden on beş gün beklersiniz dedi. Ben sizin beklemenizi istemem dedi ve iyi niyet gösterdi sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine. Şimdi Ares Oto'yu da bir gideceğim, görüşeceğim. Bakalım Ares'in eğer anlaşması varsa Mapfre ile direkt kasko üzerinden açtıracağız ve birkaç gün içerisinde bu iş hallolacak. Yoksa on beş gün atıyor dedi yani. Zaten şimdi iki adım ileride Ares. Hadi şimdi oraya gidelim. Evet, Ares Oto'ya geldik. Şöyle Ares servise geldik. Evet, şimdi Ares'le görüştüm arkadaşlar. Ares'le görüştük. Ares'in Mapfre ile anlaşması varmış. Fakat hani e, sigortayı bozar mı bozmaz mı onu e, sigortayla görüşün. Yani kaskoyu bozar mı bozmaz mı onu kaskoyla görüşün dediler. Ben de kaskoyu aradım arkadaşlar. Mapfre'nin söylediği şey de şuydu arkadaşlar. E, aracı yaptırdığımız zaman eğer ki suçlu biz çıkmazsak bu bize hiçbir etkisi olmuyor. Kaskodan yaptırabiliriz. Hatta şöyle bir şey de söylediler. Hasar bedeli kaç lira olduğu yazılmazmış. Bedelsiz olarak girilirmiş. Karşı tarafa mücevher mi, müce, mücver mi bir şey yapılıyormuş arkadaşlar. Neyse işte onu söyleyemedim. Öyle yapıldığında benim hasar listemde çıkacak. Fakat tramer olarak bilgisi, yani rakam bilgisi paylaşılmayacakmış. Ben dedim o zaman böyle olsun, böyle daha mantıklı. Ayrıca e, aracın kendi servisinde de yaptırabilirmişim bunu. Kendi servisinde yaptırdığımda zaten orijinal parça kullanılacak direkt. E, zaten rakam olarak bir rakam çıkmayacağı için aslında servisinde yaptırmak daha mantıklı olduğunu düşündüm şu anda. Ve şu anda da servise gidiyorum arkadaşlar. Doğuş Oto'da görüşmek üzere.
Şimdi Volkswagen'deyiz arkadaşlar. E, randevumuzu aldık. Öğleden sonraya sarkabilir dediler. Bekliyoruz şu anda. E, yaklaşık bir, bir saatlik öğle molası olacak tabii ki. Bu öğle molasından sonra da e, tekrar gireceğiz içeriye. Kağıtlarımızla birlikte hasar dosyamızı oluşturacağız. Açacağız arkadaşlar. Şöyle gündüz gözüyle size hasarı tekrardan göstermek istiyorum. Yani burada aslında e, düzeltilebilecek bir tamponumuz var fakat e, servis bunu genelde düzeltmek yerine değiştirmeyi tercih ediyor. Yani servislerde genelde onarım işlemi oluşmuyor, olmuyor. Bunun yerine değiştiriyorlar arkadaşlar. Biz de büyük ihtimalle değişimini sağlatacağız serviste. Yani bunun serviste olması tabii ki çok daha iyi oldu. Hem orijinal parça kullanılması açısından hem de sağlıklı, güvenli bir şekilde yapılacağından en azından emin olduğumuz bir yerde yapılmış olacak arkadaşlar. Şimdilik beklemedeyiz.
Tabii hastane cevap verdikten sonra o rapor.
Öğle arasındayız. Evet, şimdi beklerken size yeni Passat'ı göstereyim. Yeni makyajlı sekiz buçuk Passat arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Şöyle yakından bir bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Fiyatı neymiş bu aracın? Bakalım şöyle. Vallahi elim titriyor. Yani şöyle içerisine bakalım. Yenilenen e, direksiyon, yenilenen direksiyondaki yeni logo. Arkadaşlar çok güzel duruyor içerisi. Gerçekten çok hoş duruyor. Hatta e, şöyle bir kapıyı açayım. Şu kapının detayları çok daha hoş yeni kasada. Şu dikişler falan beyaz olması çok güzel bir ambiyans katmış. Gerçekten çok güzel. Bakın ekran çalıştı hemen. Şuradaki ahşap detayı da daha güzel ya. Bu jantlar da yine on sekiz jant. Fakat benim jantlar Marsilya jant. Bence daha güzel duruyor ama fotoğrafta tabii ki bunlar daha güzel duruyor. Videoda, fotoğrafta. Diğer türlü benimki daha güzel duruyor. Arka tampon da bu arada makyaj da çok güzel ya. Bakın logoya. Yeni logo, incecik hatları var. Böyle e, burada bir tırtık var. E, dümdüz değil üstü. Fakat aynı hizada dolu bir şekilde yapmışlar. E, çok şık, çok premium duruyor. Evet arkadaşlar, arabayı bıraktım ve şu anda otobüs bekliyorum. Gelişmelerden sizleri de haberdar edeceğim tabii ki. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir saattir bekliyorum. İnşallah bu gelen benim otobüstür. Ağaç oldum burada. Umarım bu gelen otobüs benim otobüsümdür. Çünkü bir saattir burada bekliyorum resmen. Ellerim ayaklarım dondu şu anda arkadaşlar. Otobüs gel artık gel. Sen misin değil misin göremiyorum. Lambaya takılı tabii ki. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu da değilmiş arkadaşlar. Yandık.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah.